Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Abidin Pelin'in hakkında gerçekleri Ferit'e söyleyecek mi? Kaya Sunay'a güveniyor mu? Seyran Ferit'i affedecek mi? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet bu bölüm Abidin Nesli'nin Pelin'in hakkında söylediklerini Pelin'in çocuğunun babası Ferit olmadığını Ferit'e söyleyecek. Suna ve Kaya birbirine güveniyor. Seyran Ferit'i affedecek ve bu bölüm birlikte olacak. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.